Ses değiştirici. Açmışım, tamam. Merhaba arkadaşlar, bugün Nulls Brawl oynuyoruz. Yaşımızı belirleyin diyor. Burayı size göstermeyeceğim çünkü kaç yaşımda olduğumu bilmiyorsunuz. Başladım arkadaşlar, git diyor. Neymiş bu? Şu an gidiyoruz. Burayı? Buraya mı? Aa, güzelmiş bakın. Squad Master oynuyoruz. Azıcık sesini kısacağım. Aa, ben El Primo istiyorum. El Primo! Burayı. Ha. Nasıl vuruyorum şu an? Bu ne? Greg'i alalım şuradan. Bu ne işe yarıyor? Bu ne? Ha, sabit dursam da oluyormuş, anladım. Elmas aldık. dört elmas. Elmas avına başla diyor. Aha, beleş elmas. Diğer oyuncular da elmasların peşinde diyor. Bana ne amına koyayım. Tamam. Aldım elmasları. Şöyle saldırtıyorum. Şunları bir saldırtayım. Ha. Şuradan. Bir tane daha şundan alalım. El Primo'yu arttırdım. Bunu alalım. Şuradan El Primo'yu bir daha yükselteceğim. Ee, gel gel gel. Gel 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 gel. Senin bir anneni kazandık mı? Finish diyor. Kazandık. Tamam. Oğlum güzel oyunmuş. Ad seçiyoruz. Ardaoyunda. sekiz yüz kırk bir. Böyle girdik. İyi iş çıkardın diyor. Takım deyince bu ne? Sandıklardan bebek topla tapını dünya. Aa bak, bunları alabiliyorum şu anda. Anladım. Şu an bebek bu. Evet. Yeni bir tane bundan var. Tamam. El Primo var. Tamam. Şimdi hadi tekrar oynayalım diyor. Hmm, bakın burada da kupa mantığı varmış. Haberlerde bir şey yok.
Ha ben bir e, Supercell'i bağlayıp geleyim. Aldım arkadaşlar. Aldığım için de bana buradan Okçu Kraliçe diye birisini verdi. Bakalım ayrıntılarına. Güzel bir karaktere benziyor. Neyse biz fazla uzatmadan oynayalım. Okçu Kraliçeyi istiyorum. Tamam. Hmm, savaş şehri bu ne? Ben biliyorum şimdi. El Primo istiyor. Aa, bunlardan var. Aa, şey var mı lan? Bir dakika. Ya, eksi yok. Adamlara eksi atamıyorsam yaşamanın ne anlamı var be? Adamlara eksi atıp hava atamayacaksam yaşamanın ne anlamı var be? Aldım. El Primo'yu güçlendireceğim. El Primo is here. Ho, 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 ho. Şuradan bir tane daha alalım. Okçu Kraliçeyi bir denemek istiyorum. Bu ne? Nasıl bir şeymiş? Ha, daha güzel bence. Okçu Kraliçe güzelmiş. Beğendim. Okçu Kraliçe güzelmiş. Hmm. El Primo. El Primo'yu birleştirdim. Şöyle savaşıyorum. Şunları da bir alalım. Bu ne? Hmm. Vur gel gel lan buraya. Orospu. Vursana amına koyayım. Vuramıyorum neyse. Ananın amı. Ben buna saldırmam. Dur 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 dur. Kaç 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 kaç. Ben şöyle pusacağız artık. Ben dalıyorum aga. Yok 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 yok. Vazgeçtim yok.
İki okçu kraliçem var. Elmas kilidi açıldı. Ben şimdi koca kafayı alıyorum. Gel gel gel. Şu koca kafayı alasım var. Neyse onu alalım şimdi. Dur dur dur. Şu kraliçeyi bir tane daha yapalım da. Kraliçeyi birleştirdim şu anda. Şundan bir tane daha alayım. Kraliçeyi bir tık daha güçlendirdim. Şu an kraliçeden okçudan ilerleyeceğim. Bir tık. Şunu ben bir alayım oradan. Beleşe. Siktirin gidin. Heh, tamam. kırk iki elmas aldım şu ana kadar. Burgeri bir yok edelim. Gel lan. Gel lan gel. Gel gel gel. Gel hele gel gel. Dur şunları da alalım. İnef! İnef! İnefe! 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 Şerefe! Oo. Uga! Buga! Uga buga! Uga buga! Uga buga! Uga buga! Uga buga! Çok iyi lan. iki yüz seksen dört. Aha. Sıradan büyük. Hadi. Aga be. Ney? Barbar. Sıradan. Barbarımız artık galiba evrimleşti ve klasik sıradan barbarımız var. Karakterleri evrimleşti. Orada dünyada ilerle. Hı, bak. Colt mu aldım? Aa, Colt. Oğlum çok güzel. <laughs> Hoşuma gitti lan. Çok güzel. Bak bu Jessie galiba. Bakayım. Okçu kraliçe yok. Bunu da tanımıyorum. El Primo, Colt, Barbar. Barbar'ı da biliyorum. Ya Barbar'ı çok sevdim ya. Ben de Barbar Bull kostümü vardı. Ha, anladım. Başka ne var? Grup kur diyor. Burada arkadaşlık var mı peki? Oynayalım. Kırılan yollar, büyü yüklemesi. Bu ne? Ben tam bilmediğim için. Her yerden büyü çıkıyor. Tamam. Colt'la başlamak istiyorum. Canım Colt istedi.
Aa harbi. Time Trouble desene. Demiyor. Ya ben Time Trouble demiyor mu? Ya Time Trouble demiyor bu. Ben beğenmedim arkadaşlar. Kötü bu. Ben beğenmedim. Time Trouble demeyen Colt'a ben Colt demem. Bebelak Colt derim. O neyse. Bu ne? Ha, istediğim zaman iyileşebiliyorum. Güzel. Anladım bak büyünün ne mantığı olduğunu. Güzel. Bu arada bu oyunda V S atabiliyor muyuz? Bilen var mı? Ne? Ha, ücretsiz. Tamam. Barbar istiyorum. Hadi bakayım. Time Trouble desene. Ya ben Time Trouble. Time Trouble demiyor bu. Ben beğenmedim. Aa, bunu biliyorum ben. Bu şeydeki. Ben bunları biliyorum arkadaşlar. Üf. Üf. Deli deli oldum da taşa sordum Arap'ımı yerine illallah. Evet. Colt alıyorum bir tane daha. Tamam. İkinci miyim? Aa, ikinci olmuşum. Tamam. Ben nasıl ortaya gideceğim? Bana onu söylemeniz lazım ha. Tamam. Burası ortası galiba şu an. İnşallah. Aa bak şey kazandım şu anda. Şunu da alalım. Bir tane daha Colt istiyorum canım. Şu an birinciyim. Birinciyi vermeye de birinci, birinciliği vermekte hiç şeyim yok. Birinciliği vermek istemiyorum şu an. Tamam. Tamam aldık. Yine mi ya? Gimli diye birisi geçiyor bizi. Şu orospu. Heh, tamam. Şunu alda, alabiliyor muyum? Colt falan. Ha, Colt da alabiliyor buna sadece. Anladım. Çünkü Colt mu da alabiliyor buna sadece? Ben anlamadım ama. Bir tane daha barbar olacağım. Eskiden El Primo olurdum. Şimdi barbar oluyor. Ama kral benim büyük ihtimal. Tamam. Şunları alalım. O nerede şey? Onu bir bulmak istiyorum. Şu an bir barbar alacağım. İki tane barbarım var. Koş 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 koş.
Okçu olacağım bir tane. Gel lan buraya, yeter am. Gel lan buraya. Gel buraya. Oğlum ya kazanamadık. Neyse finish diyor, kazanmışız. <laughs> Kazanmışız. yüz yirmi elmas almışız. Burada elmas galiba çok da bir önemli değil. Sıradan, sıradan, sıradan. Ender, Ender. Açıyorum. Ve Dynamike! Dynamike! Oha lan kaç kişi öldürdüm. Savaş mobları al al. Büyüler al. Tamam. Takıma bakayım. Dynamike! Aa, bu ne? Uy bak bu normal Dynamike bizim. Bu da bizim bilmiyorum. Ama barbar çok iyi. Ben barbarı bir tık daha iyileştirmek istiyorum. Çok iyi lan. Bu arada oyun acayip iyi. Pinyata Partisi bu ne? Oğlum neredeyse çoğu şeyi bilmiyorum. Bu arada tık tık ses gelebilir. Koltuktan geliyor. <laughs> Colt. Colt nasıl? Abi de Colt diyor. Çok beğendim arkadaşlar. Yani şeyi çok beğendim ben. Çok güzel yapmışlar. Ellerine sağlık kim yaptıysa. Çok güzel olmuş. Yani haklarını hakkını vermek lazım. Çok güzel. Bir şey diyeceğim ben harik ananız kaç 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 kaç. Ben bunu alırım. Ben bunu alacağım. Dur. Colt aldım bir tane daha. Şimdi o Colt'la birleşmem gerekmiyor mu? Aa! Kaçıyorum ben. Hadi bay bay. Ben şunu da alayım da. Tamam, tamam. Dynamike. Dynamike. Aa! Dynamike. Hay bak sikeceğim şu, şu o. Tövbe yarabbi tövbe. Kardeşim siktirip gider misin? Aa! Çattık yemin ediyorum. Gel yan bana koyayım gel gel. Kaç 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 kaç. Barbar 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 beni kurtardı barbar barbar kurtaracak beni kurtarırsa.
İyileşmeyi aldım. Ben şunları bir dalayım. İnşallah. Şuradan al. Al. Hadi. Hadi yeneceğiz hadi. Hadi. Evet yendik tamam. Bir tık daha şöyle bir Barbar'ı bir daha al. Şundan bir tane daha barbar aldım. O ona saldırıyor şu an. Bakıyorum şu an. Oradan uzaklaştım. Kesiyoruz hadi keseceğiz hadi. Tamam şimdi ben bundan alıyorum bir tane. Barbar'ı fulluyorum. Barbar'ı güçlendirdim. Tamam şimdi bir tık daha iyiyim. O ne lan? Yedinciyim şu an. Çok kötü, çok kötü, çok kötü. Şu an çok kötüyüm. Bir tane Dynamike alacağım. Sen de bir daha. Bir tane daha şundan alacağım. Barbar bir tane daha. Hadi. Oğlum çalılar genişliyor ya. O bir tık kötü oldu bizim için. Ay yeter lan. Bastım valla. Her şeyimi kullanıyorum. Yeter amına. Öleceğim, öldüreceğim ya, öleceğim. Öldüm. Tamam. Bu kaybettik. İlk kaybımızı aldık. İzlemeyi durdur. Ben gideyim artık, yeter. Büyük. Hadi. Güzel bir şey. Greg. Yok, Greg'i istemiyorum. Yok, güçlendirmeyeceğim. Çarpı. Başlangıç. Bu ne? Para verdi. Paranın ne işe yaradığını anlayamadım. Onu söylemek istiyorum. Paranın ne işe yaradığını anlayamadım pek. Tamam. Yani dediğim gibi oyun çok güzel. Ben bunu daha evrimleştirmiyorum. Oo, bir dakika. Burada bir sürü karakter var. Goblin, tavuk, zihçi, domuz binicisi, cadı, barbar kral. Barbar kral mı? Bir dakika lan, ben bunu barbar kral değil mi bu? Bar barbar lider bu. Hmm. Güzel oyunmuş. Bu ne? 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 Göster gösteri devam etmeli diyor.
Plaza bilmem ne diyor. Bu ne? Değiştirebiliyoruz mu biz buraları? Hiçbir şey anlamadım. Ben şimdi buradan ya ben buradan özen istediklerim yok ya. Ya oyun çok güzelmiş. Ha yazdı biri. Oyun çok güzel dediğim gibi. Yeni bir oyun oynayacaksanız bunu oynayabilirsiniz. Bir videonun daha sonuna gelelim. Eğer bu tarzda videoların devamını istiyorsanız kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.